Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben şu anda kardeşimin kanalındayım. Ve size siz kardeşimle bir oyun yapmayı düşündük. Oyunumuz şöyle. Ben kardeşime bir tane korku videosu açacağım ve sonuna bitene kadar izlemeye çalışacak. Kardeşim bana açacak. Ben bitene kadar izlemeye çalışacağım. <gasps> Çok korktum. Ee, şey e, nasıl desem, yapmak çok korktum demek. <gasps> Oh oh demek falan, vay falan demek yok. Değil mi kardeşim?
Evet.
Ben şu anda kardeşim Yaren'in kanalındayım. Benim kanalımı da Hazal Altre Su diye bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ablamın dediği çok doğru.
İlk önce o zaman ben kardeşim
Ablamın şu an saçlarını tarıyorum.
hemen buraya ıı, yazıyorum. Dünyanın en korkunç vodoları <laughs> yazmışım. Ben kardeşime bunu açacağım. İzlesin bakalım. Buraya geliyorsun kardeşim. Sesini kapat ama iş şey yemeyelim. Ban yemeyelim. Gel yanıma. Gel yanıma. Açmam gerek sesini.
Merhaba arkadaşlar, ben Öykü Korktuysanız kesinlikle yorumlarda korktuğunuzu söylüyorsunuz.
Korktuğumda ben size söyleyeceğim.
Erkek adam olun, korktuğunuzu söyleyin. Söylemezseniz de sırf erkek adam olmazsınız. Ben mesela korkuyorum, zaten korkamayacağım videoda. Hazırsanız başlayalım.
Tek izleyeceğiz abla.
Hayır, ben de sana bakacağım.
Hayır.
Ve arkadaşlar tekrardan
Oynamıyorum o zaman.
Sen oyna, ben izlerim.
az kaldı. O yüzden abone olursanız kanalıma da mutlu olurum. Böyle güzel içeriklerden haberdar olursunuz. Bildirimleri de açmayı unutmayın o çan. Şimdi like attığınızı düşündüğüm kısa filmler.
Bitti ya.
Ben yanlış söylemiş olabilirim başta. Animasyon demiş olabilirim, alışkanlık neyse. Sonda ölüyor. O sonda ölüyor adında şeye başlıyoruz. Kısa filme başlıyoruz. Bu kaç? üç yüz altmış beğeni fazla. Hadi bakalım. Bir ve tık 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 yazı yazıyor. Tık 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 tık. Allah. Vallahi sesi fazla. Ben sesi kısmayayım. Hadi. Sesi de fullleyeyim.
Tamam.
Neyse, hadi bakalım.
Gel. Ay, bana niye geldin?
Ve siyah beyaz.
Ben bunu biliyorum.
Bir şey yapmadım. Videoda kendisi.
Arkadaşlar ben bu şu anda başlayan filmi biliyorum.
Bir adam yazı yazıyor.
Ya o kadar da korkunç bir şey değil. Bunda korkacağını düşünmüyorum. Çünkü ben bu videoyu izledim.
Bunlar böyle çünkü sessiz oluyor.
Bunda korkacağını düşünmüyorum açıkçası.
Tamam mı? Bir anda bir çıkıyor.
Çok güzel bir video çünkü. Ben bunu izledim vallahi.
No. Oo. Oh no. Ne oluyor lan? Abi biri var. Biri var orada. Bundan başka biri var.
Sonu.
No, this acting end yazıyor arkadaşlar.
Videonun başlığı sonunda ölüyor. Yani sonunda biri harbiden ölüyor. Nasıl güzel? Bu adam kesin ölecek sonunda yani.
Güzel bir şey umarım.
İzledin mi abla?
Bir gün öleceksin.
Arkadaşlar bu arada ablam on bir yaşında, ben daha dokuz yaşındayım.
Nasıl öleceğini bilmek ister misin? Bilmek istiyorsan tıkla yazıyor ekranda.
Yes, goodbye.
Burada İngiliz
Bilmek istiyorsan nasıl öleceğini.
No hands am in black and hair.
Slang Hera.
Hadi başlayalım.
Ha.
Oo. Tıklayacak, çıkmayacak. Neden biliyor musunuz? Tıklayacak ve ölecek. Neden biliyor musunuz? Çünkü sonunda zaten ölüyor. Başlık bu, anladınız mı?
Behons.
Şey diyor, dürüst ol diyor.
Are you alone?
Evet
Yes, no.
Yes.
veya hayır. Ah! Şu an adam arkasına baktı ve yalnız olmuş.
Bu korkacak arkadaşlar. Ver bana. Şöyle tutayım. Sen buradan izle.
Hmm.
Evet.
Bunda korkacağını biraz düşünüyorum aslında ama o kadar da değil herhalde.
Orası daha, orası şey mi diyor? Hmm. Karanlık mı diyor.
Fazla korkmaz.
Yes.
Yes.
Arkadaşlar bu arada benim arkam full simsiyah.
And in three three.
Ama cidden korkutucu yani.
Arkadaşlar adam hala, saat bayağı geçti ve adam hala burada.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yes.
Anlamadım, o soruyu anlamadım.
Is entry with a
E, demiş ki eğer
Scream.
scream.
korkacak olsan
Scream.
Yes mi yoksa no mu?
bağırır mısın demiş.
Hayır mı evet mi demek?
Yes.
Ürkek, ürkek olsan bağırır mısın demiş.
Yes demek. F N and it's
If you must stand.
Eğer bağırırsan biri duyar mı diyor.
well no.
No.
Hayır dedi. Mal. Mal. Açıkça seni öldürmek istiyor.
Are you being?
Bana dürüst
Yes.
Yes.
olur musun dedi. Evet dedi. Salak, öleceksin diyor. Evet bastı salak ya.
Öyle yapma.
Mutlu musun diyor.
Are you happy?
Happy.
Oo, rozeti okudu.
Happy birthday değil mi? İyi ki doğdun demek aslında.
Hayat sürprizlerle mi dolu gerçekten diyor. Oo. Görüyor, nerede olduğunu biliyor.
Ten plants on set.
Masanın üzerindeki bitki gerçek mi veya e, fake mi dedi. Hiç balık yakaladın mı diyor.
How are you ever
Geçmiyoruz bu arada artık arkadaşlar.
Eyvah, ölmekten korkuyor musun diyor.
afraid of?
Arkasına bakıyor diyor. O bir dakika kendisi çekecek diyor.
Arkadaşlar sesler geliyor ama orada beyaz bir şey var, ben görüyorum.
Sonra göreceksin diyor.
Are you threat?
Korkuyor musun diyor. Bölümün başında galiba.
Ben daha İngilizce okumayı bilmiyorum. Ablam çok iyi biliyor. Artık İngilizce yazıları ablam okuyabilir.
Baştan beri izliyoruz. Şarkısı çok korkunç. Ne dedi, bir dakika, soru okumadım. Arkamdaki
Kanal.
Are you can't I'm perfect?
insanın yok.
İstediğim ben you demek istiyor.
Arkamdaki insanı biliyor musun dedi bana.
Ne demek istiyor yani?
Knowty pers porselen tam bilmiyorum.
Kesin arkasında bakalım. Arkasına bakacak.
Do you know per
Person stand up. Stand up yani arkana bak demek istiyor.
Oh! Öne döndü görmesin, öne döndü görmesin.
baktı.
Ben bu videoyu izlediğim için fazla korkmuyorum. Ama o kadar da hatırlamıyorum.
Did she do
Bu soru
Sick you.
estimate?
seni korkuttu mu dedi.
Sick you.
Evet dedi.
Geliyor.
Are you handcuffed?
Are you back Hondas?
Arkana bak diyor. Değil mi?
Hayır.
Dürüst müsün dedi.
Mal adam, ışığı açsana.
Like.
Nasıl öldüğünü öğrenmek ister misin dedi.
Like. Like gelsin diyor yani.
<laughs>
Biraz.
Korkarak dedi. Ananı.
Arkadaş şu adam salak.
Bence de ya, konuşup duruyor. Ama çok güzel bir...
<laughs> Dilimi yırt.
Korktu arkadaşlar.
<laughs> Sen de kork.
Ben böyle yaptım sadece. Evet.
Bence.
Bir daha izleyin. Fingers.
Kanka sen de izleyeceksin.
Tamam. İzleyeceğim. Tamamdır.
<laughs> Adam kalbi indi.
Evet. Bir dakika. Şimdi diğer bir bölüme geçelim. Çünkü çok fazla konuşuyor.
Dur.
Ama abi gerçekten çok güzel bir video çekmiş.
İnceni.
Başlıyor. Baştan atalım. Heh, şuraya.
Orada o ne? Açıkçası söyleyeyim.
Heh.
Beklemiyordum. Uh.
Arkadaşlar bu arada da bu adamı da beğenmeyi unutmayın gerçekten.
Dur başlıyor. Bence çok güzel videolar çekiyor gerçekten. Ben bunu izledim ya. Çok güzel bir şey. Bunda acayip korkacaksın.
Babacım beni öper misin dedi bir şey dedi.
Gerçekten bunda çok korkacak benim kardeşim.
Yani örtür müsün dedi, tamam.
Ay yerim seni.
Babasının babasını seven, ay babası olduğunu seviyor, tamam, sıkıntı yok.
İyi geceler
Good night Alex.
Alex dedi.
Alex.
İyi geceler babacığım.
Baba yatağın altına bakabilir misin dedi. Hani çocuklar korkar ya yatağın altına düşüyor.
<laughs> Of.
Özür dilerim dostum.
Stray Detri.
Oh. Korktum bir şeymiş lan. Aa çocuk var lan. Baba o, yukarıda bir şey, o, yatağında biri var dedi.
Korkuyorum dedi.
Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Çocuk var. Ay korkunç bir şey çıkacak. Korkunç bir şey çıkmadı ama.
Bu da mı korkuyorum diyecek.
Oo çok iyiydi. Çok iyiydi. Mükemmeldi. Hangisi gerçek oldu lan şimdi? Ben şey beklerdim ama. Yukarı baktığımda daha korkunç bir şey böyle laks diye çıkması lazımdı. Mükemmeldi bu, çok iyiydi. Like. Bana like atabilirsiniz siz de böyle.
Güzeldi.
Arkadaşlar lütfen bana da böyle yapın.
Gördünüz değil mi like? Tamam. Sırada başka birindeyiz. Yatak takipçileri diye bir şey.
Beğenmek için beğen. Bizi beğenin. Bizi beğenin.
Hadi bakalım.
Like about
Eski mi
Abla sus.
subscribe.
Feho diyor.
Öyle okumuyor. Ferdi.
Feho. Feho.
Ferdi.
Allah ses çok.
Ha.
Tamam.
Ses çok. Bana fazla ses. Ben kendimden kısayım. Editte de kendim sizden kısarım. Korkunç bir şey çıkarsa. Şimdiden korkmaya başladım. Bu ne? Bakalım nasıl bir şeymiş.
The Allows. Değil mi? The Allows. Değil mi abla?
Hayır. Divas.
Hmm, görüntüsü çok kötü ama Tamam. Bir bayan yatıyor.
Abla bir dur ya.
Ben öyle düşünüyorum şu anda.
Ay ay ay.
Rachel and Daniel.
Bunda biraz korkabilirsin.
Güzel anılar.
Niye?
Tatlı tatlı espriler.
Biraz aslında çok az diyebilirim.
Oha.
Ben bir gideyim. Su içeceğim çünkü.
Aşırı sessiz yani şu anda.
O zaman kadar seni bekliyorum. Ben bir tane simit alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz şimdi videomuza devam edelim isterseniz. Hemen başlayalım.
Daniel bir şüpheli geldi ama. Aa, telefon çalıyor. Gece yarısı çalan telefon böyle uykudan uyandırıyor seni böyle.
Hemen burada durduralım. Ben biraz izlettim arkadaşlara. Bu sefer de ben tutuyorum.
Hayır.
Ama sıra sıraydı.
Benim şeyim. Hayır.
Hayır.
Mesela telefonu bir açacağım ya.
Devam ediyoruz.
Telefon yok burada. Telefon diğer tarafta. Açamadım telefonu.
Oha.
Al. Daniel'in telefonu ver.
Azap bunu niye izliyorsun sen? Bu ne? Hı?
Kadın kızım korku videosu bu şu anda.
Şerefsizlik yaptım telefonda.
Korkacaksın şimdi görüyorsun bak yine.
Alo.
Adamını konuş.
Bir dakika bir dakika bir dakika telefondaki Deni. Telefondaki Deni. Diyor ki ben biraz geç kaldım tatlım diyor çocuk. Çocuklara dikkat et diyor. Aa, yataktaki başka birisi lütfen görmek istemiyorum.
Durma, durdurmasana adam.
Çok korktum.
Korktu. Bu da korktu arkadaş.
Hayır.
<laughs> Ben biraz korktum.
Azap ben böyle dik durdum. Ben dik durdum arkadaşlar. Yalan söylüyor ablam.
Burası düştü lan. Burası düştü oğlum.
Salak gibi ama çok komik.
<laughs> Adam düştü. Yere yapıştı.
Sıçtım altıma yemin ederim. Ama var ya hiç beklemiyordum, ben kızı öldürür sanıyordum var ya.
Ablamın e, TikTok kanalı var ama ben ismini bilmiyorum.
Bana niye atlıyor oğlum arkamdan ya? Şerefsizler.
Abla senin TikTok kanalın ne?
Tamam. İsmi Black
Söyleyeyim.
Kulağına bir şey söyleyeceğim gel.
Yani kara delik adında.
Kulağına bir şey söyleyeceğim gel.
Çek çek.
Film. Hadi bakalım.
Abla.
Bunlar hep eski
Ne?
Kulağına bir şey söyleyeceğim.
Hayır söyleyeyim.
sekiz yapımı ben dokuz yaşındaydım abi.
Hazal.
S S.
üç yüz altmış p o yüzden.
Hadi.
Olabilir ama
Ablamın kanalı Cem
makineden yaratıcıdan bir şey çıkarttı. Makine niye vurmuş şerefsiz?
Yalan atıyor arkadaşlar.
Cemcel arkadaşlar.
Böyle siyah bir delik içinde kar.
Yalan atıyor. Öyle bir kanal yok ve ben şiplerle uğraşmıyorum.
Aynı başlık gibi. Bakalım. Biraz merak etmiyorum değil. Yok orada siyah bir şey yok.
Demeyin.
Bu ne lan diyor. Hayırdır lan? Orada bak böyle bir kafam iki günden olmuş dedi. İçti kahvesinden. Kahve bardağı yok. İçine girdi kahve bardağı. Başlıyoruz hadi bakalım. Oradan bir şey çıkmasın seni yemesinler hadi bakalım. Hop. Hop. Onu. Hop. Al işte içine giriyor. Hatta bardak halinde orada duruyor. Orada bir yer mi yok acaba? Bardağı var.
Arkadaşlar bu film de bitsin, kapatıyoruz çünkü süremiz yetmiyor.
Evet, daha ben ablamı izleteceğim.
İçeri giriyor lan herif.
Evet.
Dolu şerefsiz.
Hatta burada keselim.
Hayır.
Yani cidden içindekileri alma gücü mü var bunda yani? Çok saçma. O zaman duvarın içinden geçiyor sadece, bir şey yapmıyor ki. Ama şu anda bayağı malsın sen. Sadece bedava yemek için bunu mu kullanacaksın? Oo bedava cabur cuburu. İşte bunu bayağı kullanırım ben burada falan filan. Şey, nasıl yiyor şu an? Oo gizliye gidecek.
Abla bir dur bir ya.
Buraya girmeme gerekiyor dostum.
Göremiyorum.
Bana ne lan falan deyip giriyor içeri şu anda. Girdi evet. Kesin öcülü bücülü bir şey çıkacak. Hazır mıyız? Yok. Aha kasa.
Arkadaş bu arada e, şey bu galiba.
Kasanın içinde paraları alacak. Hadi bakayım. Harbiden direkt kasaların içinde paraları alıyor. Of.
Of, adam çok akıllı arkadaşlar.
O sonra hayatım boyunca yeter. Hepsi yüzük banknotu. Tamam oğlum yeter lan. Al işte şimdi buradaki olay ne olacak biliyor musun? Bak abi düşündüğüm şey. Oğlum yeter vallahi yeter.
Hazal. Abla. Abla. Arkadaşlar ablamı bekliyorum gelsin. E, şurada yazanı e, bakın, dünyanın en korkunç kısa filmleri, asla gece izlemeyin. Bu adam da akşam, akşam, akşam izliyor. Abla. Hazal. Ben ona Hazal diyorum bazen. Hazal. Hazal.
Hazır ben seni burada ifşalayayım mı?
Yaren babamın yanındayım diyorum. Bekle bir.
Ben izleyeceğim ama uzaktan şuradan.
Hayır, hayır lütfen. Hayır, içine girdi. Hayır, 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 hayır. Hop. İçinde kaldı. Ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın aç gözlük yaparsan böyle olur. Yetmiyor mu o kadar para? O kadar para ona hayatı boyunca yetiyor. Orada en az bir milyon dolar var. Geri zekalı adam. Salak.
Yer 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 yer.
Mal ya. Ben sinir oldum ya. Bu korkunç değil. Bu ürpertici arkadaşlar ağzından çıkmış
Arkadaşlar ben burada artık kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi ablama ablişkoma seçeceğim. Ben bunu izledim. Ve dünyanın en korkunç WhatsApp mesajlaşması. Ay. Yar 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 yar.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metin ve bugün sizlerle beraber en rahatsız edici
Evet arkadaşlar. Ablam arkadaşlar ben hmm. Bunu mu alsam? Yani en korkunç makyaj videoları hayır. Yani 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 yani. Güvenlik kameralarına yakalanan Slenderman kör, kör, görüntülenmeleri. Evet, ben şuradan çekeceğim çünkü bu neymiş? Kan, kanınıza dokunarak on bir on bir korkunç video kaydı. Yar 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 ad inden çıkan. Bir dakika. Abla. Gel şimdi. Gel dur ben sana sana geçmedim. Yar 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 yar. Yar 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 yar. Yar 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 yar. Yar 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 ceza. Yar yar ceza tek yar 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 yar. Na na yar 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 anam. Yar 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 yar. Arkadaşlar ablamı bir bulamadım. Gerçekten. Ama ben böyle bir tane rastgele bastım. Karanlıkmış. Bakın arkadaşlar yorumunu okuyacağım. Karanlık Deniz iki bin on yedi aksiyon filmi Türkçe Rüpjap izle. Al abla. Yastığa koy bunu. Al tatlım. Ben gidiyorum. Kurabiye alayım. Yani yani.
Bana da getir. Arkadaşlar şimdi başladık. Bakalım gerçekten korkacağız.
Anne. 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 Bir de iki tane kurabiye versene abla bana bir tane. Birer tane kurabiye versene abla bana. Tamam diyor. Abla korktum mu biraz?
Başlamadı ki film.
Hı? Başlamadı mı?
Başladı yani, dur şaka yap. Aa eşekler.
Ne oluyor?
Eşekler kesiyorlar galiba. Bir dakika arkadaşlar, şöyle yapalım. Bu bizim izlettiğimiz, ben benim Yaren'i izlettiğimiz, benim Yaren'i izlettiğim birinci videomuz olsun.
Video.
Ve ikinci partı da şimdi çekelim. Bunu gönderdikten sonra ikinci partımız gelecek.
Bir dakika. Ee, size oyun göstereceğim. Bu oyunu. Number Puzzle.
Anne ikisi de bana. Hazal'la küstürdük.
Küsmedik ama asla.
Biri Hazal'ın, biri senin.
Hiç ben kek yemem.
Al şunu. Şunu al, bu benim.
Keki sen ye.
Ben de keki.
Ver tabağı.
Niye?
Kızım tabağı ver, şuraya koyalım.
Ben de yiyeceğim.
Benimki de dökülüyor yani farkındaysan.
Ne bir game? Altı. Hı hı. Bunu ölsem geçemem. Bir de saniye var yani. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.